Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdulkadir Şahin. Şimdi sizlere çok güzel, böyle çerez tadında bir antrenman programı göstereceğim. Bu programı antrenman başında, sonunda ya da bir antrenman olarak da yapabilirsiniz. Bu program bir Metcon antrenman modelidir. Metcon nedir? Metabolik kondisyon antrenmanı arkadaşlar. Özellikle de dövüş sporuyla ilgilenenlerin sık sık Metcon yapması gerekli. Sporcularım şu anda ısınıyor. Kendileri genel ısınma yapıyor. Daha sonra da özel ısınmaya geçeceğiz. Özel ısınma nedir? Yaptığımız antrenmana yönelik ısınmadır. Metcon antrenmanda da hangi hareketleri yapacaksak o hareketleri tekrar yaparak ya da çalıştırdığı kas gruplarını ısıtarak ısınacağız arkadaşlar. Evet, videoya geçmeden kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Antrenman programı içeriğinde dört hareket var. Bu dört hareketi yavaş yavaş yapıyorsunuz ve hepsinden beşer tekrar istiyorum. İlk burpee yapıyorsunuz beş tane. Waist up yapıyorsunuz beş tane. Push up, air squat. Başlayalım burpee ile. Evet. Antrenman içindeki hareketleri beş tekrarla ısınma babında yaptırıyorum. Push up var. Yumruk üstüne çekebilirsiniz. on air squat. Lunge'dan germe yapın on tane. Evet. Her antrenman videosunda üstünde özellikle durduğum bir konu var. Isınmanızı iyi yapın arkadaşlar. Isınmanız ne kadar iyi olursa da antrenmanın verimi o kadar yüzde yüz olur. Siz ısınmanızı yalandan yaparsanız yani bir antrenmanın verimliliğiyle emin olun yarı yarıya düşer. Sistemi anlatıyorum. dört dakika üç round yapacağız. dört dakika AMRAP, on burpee, on waist up, on push up, on air squat. dört dakika içinde yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. on, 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 on başa dönüyorsunuz. Daha sonra dört dakika bittiği zaman elli saniye dinlenmem var. Sonra tekrardan toplamda bunu üç set yani üç round yapacağız. Hazır mıyız? Çok hızlı yapmıyorsunuz. Çok hızlı yapacağım diye hareketten çalmayın. Kaliteli yapın. Hazır. Time. Elleri yukarıda vur Berke. Yukarıda. Elleri yukarıda vurun. Çok fazla zıplama. on tane olacak. Vücut yere değsin. Evet. İlk on bitti. Hemen ikinci harekete geçtiler. Ve stop. Eller geriye tam değsin.
Üçüncü harekete geçti Berke. Evet, dördüncü harekete geçtiler. Şu anda bir dakika on saniye oldu. Ve şimdi başa dönüyor. Yani bu yaptığımız dört hareketi bitirdiğiniz vakit tekrardan başa dönüyorsunuz. dört dakika boyunca ne kadar sürede başa dönerseniz, ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Şimdi ikinci tekrara geçtiler. Haydi hadi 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 gençler, hadi gençler. Az daha çök, az daha çök, az daha çök. Hadi oğlum. İkinci tekrarı bitirdiler. Üçüncüye geçiyorlar şu anda. Ve son bir dakika. Ay, son otuz saniye bitirin. Dördüncü tekrara girin. on beş saniye. Dörde de başla hemen bitirdiysen. beş saniye. üç, iki, bir, bırak. elli saniye dinlenmem var. Kaç tekrar yaptın? Dörde girdin. Tam üç bitti. Enes Berke üçü bitirdi. Dörde başladı. Süre bitti. Umut. Yani üçün son hareketinde squat'a girdi.
Dördüncü set burpee.
Ha, sen de üçü bitirdin, dördüncü setin burpee'sinde bitti.
Dördüncü burpee'si bitti hocam. Mekinle başladım. İki tane yaptım.
Peki nabzınız niye böyle? Demek ki dört seti bitirebilirsiniz. Hiç nabzınız yükselmemiş. Normalde maç sürelerimiz üç dakika. Biz çalışmayı dört yaptık. Maçta round araları dinlenmede bir dakika. Biz o dinlenmeyi de elli saniye yaptık. Yoğunluğu artırdık arkadaşlar. Yani dört dakika çalışıyorsunuz, elli saniye dinleniyorsunuz. Hazır mıyız? elli saniye dinlenme sürem doldu. Hazır. İkinci set time. Haydi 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 az zorlayın siz işte. Aşağıya az daha otur. Evet. Firaz ile İsrafil birinci seti bitirdiler. Ne kadar kaliteli çok yaparsanız o kadar iyi arkadaşlar. Şu anda bugüne kadar rekor. Yani öğrencilerime yaptırıyorum genel olarak bu programları. Öğrencilerimin arasında genellikle dördü bitirebildiler. Yani beşe geçen çok nadir. beşi bitiren olmadı. Programda bu dört hareketi kaç sefa tekrar yapabilirsiniz? Yorumlara belirtebilirsiniz. Hadi İsrafil, hadi İsrafil. Son yirmi. Hadi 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 hadi. Şimdi başlıyor mevzu. Hadi. Son saniyeler çok önemli. Az çok hareketten çalma. Son on saniye. Kaça giriyorsun şimdi? Çek ayağı. Yeterli. Dinlenin. Evet, İsrafil ile Firaz bu sefer dördüncü seti bitirdiler. Siz yine bu sefer dörde girer, girmiştiniz. Yine aynı devamlılığı gösterdiler. Aslında bu da iyi bir şey. Çünkü antrenman süreci ilerledikçe aynı performansı gösteriyorsanız bu da sizin dayanıklılığınızı gösterir. Şu anda elli saniye dinlenmem var. Son rounda giriyoruz. Hazır mıyız? Son round, son set. Hazır. Time.
Çok az daha çök İsrafil. Videonun bu kısmına kadar halen izliyorsanız hemen böyle alt butondan bir like atalım arkadaşlar. Hadi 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 son round, son round hadi. Zorla az, zorla az. Biraz zorla az, biraz. Zorlamıyorsun. Kalmadı, son kırk beş saniye. Hadi en iyisini yapın. Bitiyor gençler, bitiyor hadi. Son otuz saniye. Burası çok önemli. Çünkü round'un son saniyeleri maçı çevirebilirsiniz. Maçı çevirmeniz için de belki iyi bir kondisyona ihtiyacınız olabilir. İşte kondisyon antrenmanı olduğu için de maç gibi düşüneceksiniz. Son on beş yirmi saniye elinizden gelenin en iyisini yapacaksınız. Haydi son beş, son beş, son beş, son beş. üç, iki, bir, bitti. beşe girdi. İsrafil'den rekor geldi. Ciğersiz. dört bitti, beşe girdi arkadaşlar. Sen üç bitti. Senin performansın düşmüş. üç son harekettesin. Yani aslında hemen hemen genel performanslar iyi. Zaten normalde de sürekli kondisyon programları yapıyoruz. Her antrenman sonunda olsun ya da ayrıyetten olsun. Umut bir sallamış gibisin böyle sayıyor falan. He, söyle. Söyle.
Şınavdaydım hocam ben de.
Şınavdaydım. Olur. Karışıklık olur. Nabız yüksek. Tamamdır. Aferin. Evet, güzel bir soğuma yapıyorsunuz. Antrenmanımızı bitiriyoruz. Bu antrenman programının içeriğinde olan hareketleri dört dakika içinde siz kaç tekrar yapabilirsiniz? Ya da yapın, yorumlara belirtin. Ya da böyle yapmadan uzaktan kolay gözükebilir. Kaç tekrar yapabildiğinizi düşünüyorsunuz. Yorumlara belirtebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza halen abone değilseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.